Salam abiden bize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şu an arkadaşlar saat sabah 10 ve ben yeni uyandım. Brawl Stars'a girdim ve görmüş olduğunuz gibi Melody'nin versiyonu mücadele geldi. Şimdi bunu oynayıp inşallah kazanacağız. Melody savaşçısını. Şimdi taş madeni map'inde Surge alacağım. Arka bahçede daha henüz karar vermedim burada ne alacağıma. Güvenli bölgede Jess olabilir. Açıkta burada da Leon alıp Melody alacağız inşallah. O zaman haydi başlayalım. Bu arada arkadaşlar bunu bölüm bölüm yapabilirim çünkü hepsini tek bir videoda oynamak gerçekten uzun olur. Şimdi ben zaten şeyle aşamalı da bazen bu map geliyordu. Ben burada hep Surge alıyordum. O yüzden Surge almanın iyi fikir olacağını düşündüm. Birazcık ben bekleyeyim. Çok güzel levelimizi atladık. Ama az da ölüyorduk ha. Ya abi. Mermi gelseydi keşke orada aksesuar bassaydım ama neyse. Belki toparlayacağız. Çok güzel. Bizim adam alsın, ben elmas taşıyıcısı olmak istemiyorum. Ama topluyorum neyse. Şimdi şöyle tam çok güzel. Çok güzel Rico. Şu elması alayım. Rico çok öne gidiyor. Rico ölürse çok kötü olur. Of, az da ölüyorduk. Ve çok güzel, ilk maçı kazanıyoruz. İlk star hediyesini de alıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci maça geçelim hızlı bir şekilde. İkinci maçtayız, hadi bakalım.
Somebody call for Surge. Somebody call for Surge.
Yani heyecanlıyım. Uzun zamandır turnuva falan mücadele gelmiyordu.
Şimdi uzun bir aradan sonra geldi. Bir de yeni karakter mücadelesi. Zaten gizemli savaşçı açmak için 1900 tane şey biriktirici, kredi biriktireceğim. Bu mücadeleyi kazanıp beleş karakter açarım, daha iyi olur. Şu an biraz agresif oynuyorum. Şuradan gidip elması alayım. Abi. Crow arka çalılardan gelecek. Çok güzel.
Somebody call for Surge.
Elmasları ben topluyorum. Ah be. Yeah. Of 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 abi, 1 vs 3. Az önce 1 vs 3 attım. 1 vs 3. Üstüne elmasları kaybettim ve bizim Frank aldı. Bizim Frank aldı ve bu da bence çok güzel. Hem elmas toplamamış oldum. Elmas toplamayı istemiyorum. Daha fazla atak yapabiliyorum diye. Bakalım bu star hediyesinden ne çıkacak. Yine Ray çıktı tabii ki de. Bundan Ray çıktı. Neyse arkadaşlar, şuradan bir şey gelmiş. Buradan para mı yok? 3 tane star hediyesi. 3 önemli Ray çıktı. O zaman hızlı bir şekilde son savaşa geçelim birinci bölgenin. Elmas kapmacanın son maçı. Evet arkadaşlar, başladık. Karşı takımda Emz, Buzz Lightyear. Bir de ne vardı lan? Ha, bir de Melodie. Bu arada arkadaşlar, Melodie karakteriniz varsa bu turnuvayı kazan. Melodie karakteriniz varsa bu turnuvayı kazanırsanız 500 kredi alıyormuşsunuz.
Somebody call for Surge.
Abi otomatik basmayı vurdum ölmedi ya. Emz'den pek bir şey yemek istemiyorum. Abi bu ne ya? Bizim Spike ne yapıyor oğlum? Çok güzel.
Somebody call for Surge.
Ya çok sıkıntı ya. Bir de uçak vermişler. Abi. Bizim Spike mal. Çok güzel be. Cuk oturdu. Ama ikili ben almamışım. Tamam, çok güzel. Bir tane daha kill alabilir mi diyecektim, alamadım. Spike hiç oynamadım maçı ya. Bakalım serisinde ne çıkacak. Destansı kredi çok güzel ya. Krediye bayılıyorum. Evet arkadaşlar, arka bahçe mapindeyiz. Savaş topu. Jessie deneyeceğim bir tur. Aklıma daha iyi bir karakter gelmedi.
We can do this. Where will I put my friend?
Jessie karakteri çok güzel. Ultisi çok çabuk geliyor. Evet, Stu da gerçekten paramparça etti. Ne oluyorsun? Gerçekten Stu çok sıkıntı arkadaşlar, görüyorsunuz.
Where will I put my friend?
Ya abi Stu yani hiç nerf gelmiyor ya. Nerf geliyor mu bilmiyorum ama nerf lazım.
Say hello to my little friend.
Bu nasıl? Şöyle aimbotumuzu da açalım. Şöyle kaleye doğru geleyim de.
Don't mess. Where will I put my friend?
Abi görüyorsunuz, paramparça ediyorlar ya. El Primo gelip şu kaleyi kırarsa bugün.
Arkadaşlar tekrardan geldik. Çok hızlı bir şekilde bastım. Ama kuleye geliyor böyle. Onu bir yavaşlatayım. Abi şu kaleyi kır artık. Ultim var. Ultim ne zaman gelecek? 2 saat mi?
Don't mess with Jess.
Abi çok pis geliyor. Vur onu. Hadi oğlum. Helal lan.
Sorry. Where will
Güzel hasar verdi ama. Şurada bir tane. Bir tane vursam sekecek zaten. 10 dakika sürdü maç abi ya. Yok abi, kayıp. Baksana abi ya, baksana Allah aşkına 2 saat bir El Primo. Abi kaleyi kırsa atacağız ama yapmıyor işte ya. 2 saat. Evet arkadaşlar, Lou aldım. Hadi bakalım. Bu sefer Lou deneyeceğiz. Hadi bakalım. Rakip takım da zaten Şampiyonlar Ligi kurmuş e-spor takımı. Ha, bakın Gus destek değildir abi. Gus'a her ne kadar Supercell desteklese de destek değildir. Hadi abiciğim. Bırak. Her yere kır. Ölmüyorsun zaten. Ama bana vursa bir can kalacağım için. Abi kalkınma ben senin ya. Ya abi. Bu troller bana mı geliyor? Max'e baksana abi, olduğu yerde duruyor adam.
Bu ne oğlum? Daha fazla sinir olmadan bu videoyu burada bitirmem de gerek. O yüzden maç son maç olacak arkadaşlar. Kaybedeceğiz zaten büyük ihtimal. Bak. Abi bir kere de iyi oynayan takım bana gelse ne oluyor ya? Edgar'a bak Allah aşkına, Edgar'a bak. Amber var zaten orada abi. Adam bir tane koysa, üçümüz gitsek hepimizi öldürecek zaten abi ya. Ya ben anlamıyorum ya. Evet arkadaşlar, yani oynamaya değmez artık. Zaten bir canım kalmış. Bir canla 3, 6, 9 maç kazanılır mı hiç bilmiyorum. O zaman başka videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.